Hokkabaz babaanne. Hokkabaz babaanne. Bir taraftan da oraya bakayım. Bak şimdi dikkat çekildi. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay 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 ay. Boğa mısın sen? Arenaya çıktık. Ben neyim? Ben neyim?
Matador.
Matador. Matador babaanne. Matador babaanne. Matador babaanne. Bitti. Yeter. Yeter artık. Yeter be. Yeter be. Yeter
Herkes onun çevresinde onunla oynasın.
Yeter be. Yeter be. Ay yeter yeter. Ay yeter. Ben seni böyle severken yorgun düşüyorum. Anladın mı? Yorgun düşüyorum. Pıtı, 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 pıtı. Ay ay ay. Ay ay ay. Hadi sev babaanneyi sev. Sev babaanneyi. Cici, cici babaanne. Cici babaanne.
Ne, ona gelmiyor.
Şimdi o tarafa bakıyor.